Amerika'nın Afganistan'dan çekilmesi sonrası ülkede güç boşluğu oluşacağı ve Taliban'ın tam olarak nasıl bir yol izleyeceği merak konusuydu. Günümüze kadar ülke içerisinden zaman zaman karışıklık haberleri gelse de büyük bir olay yaşanmadı. Pakistan'la yaşanan sınır gerilimleri hariç. Son dört yıl içerisinde Pakistan ve Taliban güçlerinin sınır hattında karşı karşıya geldiği ölümlü çatışmalar meydana geldi. Son olarak Aralık iki bin yirmi dört yılında Pakistan'ın düzenlediği hava saldırısında kırk altı kişi hayatını kaybetmişti. Taliban'ın Pakistan ordusuyla boy ölçüşemeyeceği bir gerçek fakat Amerika'nın Afganistan'dan çekilirken ülkede bıraktığı ve yanına almadığı araçlar ve silahlar Pakistan için tehlike oluşturabilir. Peki Taliban'ın elinde hangi Amerikan silahları var? Taliban güçlerinin Kandahar Havalimanı'nda Amerikan Black Hawk helikopterlerini ele geçirdiğine yönelik bazı paylaşımlar yapılmıştı. Videolarda pistte oturduğu görülen Black Hawk helikopterleriyle dünyaya bir mesaj da veriliyordu. Taliban artık hurdası çıkmış kamyonetlerde elinde Kalaşnikov'la gezen ayak takımı savaşçılarından oluşmuyor. Taliban bu silahları şehirlerin kontrolünü sağladıkça Afgan Ulusal Ordusu'ndan ele geçirmişti. Amerikan merkezli Afganistan Yeniden Yapılanma Özel Müfettişliği SIGAR'ın aktardığı rapora göre Temmuz iki bin yirmi bir sonu itibarıyla Afgan Hava Kuvvetleri bünyesinde helikopterler ve uçaklar da dahil olmak üzere toplam yüz altmış yedi hava aracı bulunuyordu. iki bin yirmi bir tarihli rapora göre Afganistan'ın elinde kırk üç adet M D beş yüz otuz helikopter, otuz üç adet C iki yüz sekiz A C iki yüz sekiz uçak, otuz üç adet Black Hawk helikopter, yirmi üç adet A yirmi dokuz hafif saldırı uçağı, otuz iki adet Mi on yedi helikopter, üç adet C yüz otuz Herkül ağır nakliye uçağı. Fakat Taliban'ın söz konusu bu yüz altmış yedi aracın kaç tanesini ele geçirdiği henüz bilinmiyor. B B C'nin Planet Labs'tan aldığı Kandahar Havalimanı'na ait uydu görüntüleri Afgan ordusuna ait bazı araçların pistte park halinde olduğunu gösteriyor. Delhi merkezli Observer Research Foundation'da askeri havacılık uzmanı Angad Singh'e göre şehrin Taliban tarafından ele geçirilmesinden altı gün sonra çekilmiş bir görüntüde en az iki Mi on yedi helikopteri, iki Black Hawk ve yine U H altmış olabilecek üçüncü bir helikopter de dahil olmak üzere toplam beş hava aracı görülüyor. Taliban'ın hava gücüyle ilgili sorular sorulmaya devam etse de uzmanlar Taliban'ın gelişmiş silahlar, tüfekler ve araçları kullanma konusunda deneyimli olduklarında hemfikir ve Afganistan'da bunlardan çok var. iki bin üç iki bin on altı yılları arasında Amerika yan yana savaştığı Afgan güçlerine çok miktarda askeri donanım teslim etti. Amerikan hükümeti mesuliyet raporuna göre bunların içinde farklı markalarda üç yüz elli sekiz bin beş yüz otuz tüfek, altmış dört binden fazla makineli tüfek, yirmi beş bin üç yüz yirmi yedi bomba atar ve yirmi iki bin yüz yetmiş dört Humvee yani arazi araçları var.